Onun dışında ayna katlama, açma vesaire, kapıları kilitleyince camların kapanması, sunroof'un kapanması, bir sürü özelliği var. Sert frende, otobanda orta fren fasılalı yanıyor F1 araçları gibi. Onlar falan aktif oluyor. Bir sürü aklıma gelmeyen bir sürü özelliği var. Karıştırdıkça bulacağız daha. Işıkların kontrolü istediğin gibi ayarlıyorsun. Sağa sola sis yanıyor. Sağa çevirip sola çevirince direksiyonu. Ondan sonra dediğim gibi DSP'miz aktif oldu. DSP'nin ayarları ayrı. Bir sürü ayarları var DSP'nin burada. Tonları var. Yani bu DSP'nin kendi orijinal sesinde daha da güzel bir ses tını katıyor. Öyle diyeyim. Yani onun dışında ne diyebilirim? Aracın her şeyine bakıyor. Yağ seviyesine kadar hepsi.